Dostlarım selamlar. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Çünkü epey zamandır yapmasını planladığım bir videoyla, bir ürünle, bir incelemeyle karşınızdayım. iki K yüz altmış beş hertz bir milisaniye Samsung panelli bin beş yüz R yirmi yedi inçlik bir fiyat performans oyuncu monitörle hem de şu anda piyasanın en fiyat performans ama buna rağmen bomba gibi özelliklerle gelen bir oyuncu monitörü videosuyla karşınızdayım.
How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your bed. Cut to the bone, it's broken, I bet. How sad.
Arkadaşlar şimdi bugün karşınızda Gamepower'ın X altmış isimdeki oyuncu monitörü bulunuyor. Ama burada monitörümüze baktığımız zaman biliyorsunuz Gamepower ve piyasaya yeni girmiş markalar genelde ne yapıyor? Kullanıcının içi rahat etsin diye Samsung panel kullanıyorlar. Aynı şekilde bu monitörün içerisinde de Samsung panel bulunuyor. Hatta size direkt monitörün içerisini söktüm ve içerisini sökene kadar anam ağladı, onu söyleyeyim. Ama uğraştığımıza değdi çünkü oraya her şeyi şeffaf bir şekilde yazmışlar. Ben size direkt monitörde bulunan Samsung panelin kodunu söyleyeceğim. Samsung L S M iki yüz yetmiş D P sıfır iki M sıfır bir. Bu monitörün içerisinde Samsung panel bulunuyor. Gamepower bunu yapması gayet güzel bir hamle ve bunun dışında ise arkadaşlar tabi burada Samsung V A panel ve yine kullanıcının içi rahat etsin diye monitörde sıfır ölü piksel garantisi bulunuyor. Yani monitörde bir tane bile ölü piksel çıkarsa Gamepower bu monitörün değişimini sağlıyor arkadaşlar. Bu firmanın sizlere vermiş olduğu bir, nasıl diyeyim, güvence gibi bir şey. Piyasaya baktığımız zaman arkadaşlar özellikle dikkat ederseniz iki K oyuncu monitörlerini şu anda girin bir Google'da aratın. Ama bakın bu monitörün muadillerini aratın. iki K yirmi yedi inç yüz altmış beş hertz bir milisaniye bin beş yüz R kavis olan modeller, hadi bin beş yüz R kavisi geç, bugün gerçekten de arkadaşlar neredeyse monitörlerin tamamı üç bin liranın üzerinde. Lakin dostlarım size ben buradan direkt monitörün fiyatını söyleyeyim. Arkadaşlar monitör en ucuz şu anda ince hesapta iki bin beş yüz doksan sekiz liraya bulunuyor ve gerçekten de şu anda iki K monitörler içerisindeki en fiyat performans oyuncu monitörü. Yine burada bin beş yüz R kavisi, yani bin sekiz yüz R kavisi oranla daha kavisli bir panel bulunuyor. Bilmiyorum hani bu zevk işidir ama ben kavisli oyuncu monitörlerini çok daha seviyorum. Çok çok daha fazla. Bayağı seviyorum. Arkadaşlar bu arada iki bin beş yüz doksan sekiz lira size biraz yüksek gelebilir, doğru. Ama bu bir fiyat performans oyuncu monitörü. Ucuz bir oyuncu monitörü demiyorum. Fiyat performans yani nedir? Fiyatına göre aldığımız en iyi şey. iki bin beş yüz T L kaç dolar? üç yüz dolar. üç yüz. Dostlarım şimdi biz ürünümüzü incelemeye başlayabiliriz. Özellikle R T X üç bin seksenin gelmesi ve dünyanın en güçlü işlemcilerinin bile R T X üç bin seksen karşısında, yani iki K'da iki K'da Neredeyse darboğaz yapması, zaten bin seksen p'yi saymıyorum bile, darboğazdan geçilmiyor. Onun için artık günümüzde monitör markalarının iki K oyuncu monitörleri getireceğini biliyordum. Özellikle burada Gamepower gibi markaların uygun fiyatlı bir şekilde piyasaya iki K oyuncu monitörü sürmesi çok önemli. Çünkü bunlar bir rekabet doğuruyor. Bu rekabetten bütün markalar etkileniyor. Biz neden dört bin liraya, beş bin liraya iki K bir oyuncu monitör alalım ki? Bakın biraz sonra göreceksiniz. Özelliklerini sıraladığım zaman monitör aslında dop dolu bir oyuncu monitörü. Ama eleştireceğim yerler var mı? Var. Bir tane yeri çok canımı sıktı. Eleştireceğiz. Onu da size göstereceğim. Ama onun dışında bu markaların uygun fiyatlı bir şekilde piyasaya ürün sürmesi diğer markaların da ürünlerin fiyatını düşürmeye teşvik eder. Onun için iç piyasada bir rekabetin olması gayet güzel bir şey. Bunlar bizim yararımıza olan şeyler. Şimdi ürüne baktığım zaman ilk önce arkadaşlar size bu monitörün eleştireceğim yerinden bahsedeceğim. Gerçekten samimi olarak söylüyorum, ayak kısmını çok beğendim. Bakın buradaki ayaklar gayet güzel ama beğenmediğim şey şu: monitörde pivot özelliği yok. Şu monitörde bir pivot özelliği olsaydı o kadar güzel olurdu ki abi. E bunun dışında sağa sola dönmek için komple döndürmen gerekiyor. Ben bunu sevmiyorum biliyorsunuz. Onun dışında bu kabloları geçirmek için, bakın şu kabloları geçirmek için bir kablo boşluğu bulunmuyor. Bu şekilde salıyorsun, bir sıkıntı yok. Yani pivot özelliğine bir takıntın varsa sen bunu alma kardeşim. Ama buradan çıkıp arkaya baktığımız zaman arkadaşlar bu monitörün arka tarafının gerçekten de kemikli yapısı, tasarımı falan derken ben çok beğendim. Üst tarafta ise sürekli olarak rainbow şeklinde yanan bir R G B aydınlatma bulunuyor. Neyse biz bunu burada bırakalım arkadaşlar. Hemen sol tarafa geldiğim zaman ise burada bir tane menü joystick'imiz bulunuyor. Joystick'in yapısı güzel. Tıklıyorum ve burada modern bir menü var. Yani Çin malı işte bir iğrenç iğrenç menüler oluyor ya, o şekilde değil. Burada modern bir menü var. Buraya tıklayıp bütün ayarları yapabiliyorsunuz ve buraya geldiğiniz zaman ise FreeSync veyahut da Anti-Blue Light gibi teknolojileri veyahut da Black Equalizer gibi teknolojileri buradan açabiliyorsunuz. Yani buradan joystick'ten menü ayarınızı yapabiliyorsunuz arkadaşlar ve burada arka tarafa baktığım zaman gerçekten güzel bir görüntü bizleri karşılıyor. Hemen arkada ise en alta gelmek istiyorum. Burada görüntü giriş ve çıkışları bulunuyor. Bir tane DisplayPort girişimiz var. Gayet güzel. Zaten Nvidia G-Sync için DisplayPort girişini kullanmanız gerekiyor. İki tane H D M I'miz var. Yani toplamda buraya üç tane cihaz bağlayabiliyorsunuz ve bir tane de burada A U X girişimiz bulunuyor ve tabii ki de power için orada bir giriş bulunuyor. Arkaya baktığımız zamansa görüntü giriş ve çıkışları gayet makul ve mantıklı arkadaşlar. Burada monitör üç parçadan oluşuyor. Boyun kısmı, ayak kısmı ve burada panelin kendisi. Bunları birbirine montajlıyorsunuz ve güzel, kolay bir şekilde monitörü masanıza kurabiliyorsunuz.
Ön tarafa geldiğimiz zaman ise çerçeve kalınlıklarımız gerçekten ince. Şöyle bir yarım serçe parmağın kalınlığını pek geçmiyor arkadaşlar. Yani burada inceliğimiz gayet güzel ve burada panel özellikle yüzde yirmi beş oranında matlaştırılmış. Bu şekilde aşağıya geldiğimiz zaman ise bakın burada bir parmak kalınlığında alt çerçeve bulunuyor. Buraları ellediğim zamansa monitörün sıcaklık seviyesi gayet güzel. Yani böyle ılık. Ha, her yeri parmak izi yaptık ya. yirmi yedi inç Samsung V A panel iki K yüz altmış beş hertz ve M P R T oranında bir milisaniyelik bir gecikme değeri bulunuyor. Oyun oynamaya kalktığınız zaman gerçekten de zevkli bir şekilde oyununuzu oynayabiliyorsunuz. Burada bir sıkıntı yok. Renk gamutuna baktığımız zaman ise bu panelde Samsung'un V A panelinde yüzde seksenlik bir S R G B renk gamut oranı bulunuyor. Bu da yani kabul edilebilir bir seviyede. Yani yüzde yüz olması çok isterdik ama monitörde fiyat performans açısından da Samsung'un sunmuş olduğu S R G B renk aralığı yüzde seksenlik bir renk gamutuna sahip. Diğer yan teknolojilere baktığımız zaman ise A M D'de görüntünün yırtılmasını engelleyen FreeSync bulunuyor. Nvidia tarafında yapmış olduğum testlerde de hepsi tamamıyla çalışıyor. G-Sync tarafında uyumluluk bulunuyor. Onun dışında en çok sevdiğim ve gerçekten de kullanmış olduğum bir teknoloji olan Black Equalizer ayarı arkadaşlar bu monitörde bulunuyor. Bu ne anlama geliyor? Oyundaki siyah yerleri aydınlatıyor. Bu şekilde atıyorum gölgeye saklanmış bir düşman veyahut da kıyıya, köşeye saklanmış olan düşmanları sizlere gösteriyor. Hani Black Equalizer boş bir özellik mi? Bir oyuncu için Black Equalizer özelliği gerçekten önemli. Çünkü işe yarıyor. En güzel tarafı bu. Ve tabii ki de göz sağlığımızı koruyan anti-blue light teknolojisi bulunuyor. Bunun yanı sıra yine göz sağlığımızı koruyan minimal titremeleri engelleyen de Flicker Free teknolojisi bu monitörde bizlere sunulmuş. Yani burada göz sağlığı açısından da anti-blue light gibi teknolojilerin bulunması arkadaşlar gerçekten önemli. Yani şöyle bir baktığımız zaman monitörümüz yirmi yedi inç Samsung V A panel iki K yüz altmış beş hertz bir milisaniye bin beş yüz R'lik çok derin bir kavisimiz var ki benim en çok sevdiğim kavislerden bir tanesi. Çünkü tamamıyla benim için yirmi yedi inç bir panelde bin beş yüz R içine alan bir görüntü yapısı sunuyor. Gayet beğeniyorum ve bunun dışında FreeSync var, G-Sync var, Black Equalizer ayarının bulunması gibi çok önemli özellikler bulunuyor ve gerçekten de şöyle bir baktığımız zaman da özellikle arkası, önü, çerçeve yapısı gerçekten de çok çok güzel duruyor. Tek eleştirdiğim bir yer vardı arkadaşlar. Bence haklı mı? üç yüz yirmi beş dolarlık fiyatıyla ben o haklı mı haksız mı size bırakıyorum ama bence bir pivot özelliğinin bulunması, ya nasıl diyeyim, iki bin yedi yüz elli lira olsun mesela. Pivot özelliği olsun, anladın mı? Ben o kafadayım yani. Çünkü pivot özelliği şöyle rahat rahat hareket ettirmek gayet güzel ama onun dışında işte bu şekilde veyahut da yirmi derece arkaya, beş derece öne falan çevirebiliyorsunuz. Bunlar zaten standart her monitörde olan şeyler.
Dostlarım umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugün gerçekten de fiyat performans anlamında bayağıdır takip ettiğim ve özellikle sizin de ben Donanım Arşivi forumunda gördüm. Yani oradaki üyelerimizden de çok fazla soru gelmişti. Bu monitör alınır mı alınmaz mı, nasıl incelesene abi falan diye. İncelemeye çalıştım, baktım ettim, kullandım ve şu anda fiyatını gözettiğimiz zaman da fiyat performans anlamında diğer muadillerine baktığımız zaman çok güzel bir tercih olduğunu söyleyebilirim. Artısı vardı, eksisi vardı. Bunlar hakkında sizlere bahsettim arkadaşlar ve özellikle monitörün şu panelini açana kadar anam ağladı ama bence değdi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şöyle güzel bir like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Donanım Arşivi foruma gelmediyseniz gelebilirsiniz. Yani biz bu monitör hakkında orada bayağı bir muhabbet ettik. En son dedik yani bir inceleyelim bunu. Umarım Donanım Arşivi foruma da gelirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ve fiyat performans ürünleri incelemeye devam edeceğim abi. Çünkü fiyat performans abi ya. Abi üç yüz yirmi beş dolar iki bin beş yüz lira ya bu. Uf. Dolar iki lira olsa.
How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your bed. Cut to the bone, it's broken, I bet. How sad.